Arkamı döndüm. Bizimkiler sahanın ortasında seviniyorlar. Sevinirken bu sefer tribünler sahaya indi. Şimdi bu olmaması gereken bir şey.
Onların ekmek teknesi onlar.
Yayıncı kuruluşun kameraları kırıldı.
Saha içinde yeteri kadar güvenlik önlemi alınmaması nedeniyle tabii.
Kendileri alır foto muhabirleri, fotoğraf makinelerini bir de ayrıca yani.
Tribünlerden atlayanların görevlerini yapmaya çalışan foto muhabirlerine ve kameramanlarına saldırması, onları yaralaması asla affedilemeyecek bir durumdur. Yeteri kadar güvenlik önlemi alınmamış. Evet, doğrudur. Olaylar neticesinde saha içinde arkadaşlarımızdan 10'a yakını darp edilmiş, büyük bir bölümünün de yegane sermayeleri olan kameraları, fotoğraf makineleri, objektifleri ve bilgisayarları kullanılamaz hale getirilmiştir. Kim tazmin edecek? Kimse. İstenmeyen olaylar bununla da kalmayarak, çünkü o fotoğraf makinelerini ve objektifleri eski, şu andaki sistem nedir bilmiyorum ama muhabirler kendileri alırlar.
Bir araba parası. Araba parası bir de yani.
Tabii.
Taksitle girerler.
Tabii.
Ömür boyu öderler onları yani.
Binler.